Annesi geçen sabah çocuğunda korkunç bir şey fark etmiş.
Ne fark etmiş? Hasta mıymış çocuk?
Hayır, ama karnı normalden çok daha şişmiş. Anne görünce donup kalmış.
Karnı mı şişmiş? Nasıl yani?
Evet, anne yavaşça elini uzatmış ama çocuk aniden "Anne dokunma" demiş. Sesi çok garipmiş. Kendi sesi gibi değilmiş sanki.
Ne demek kendi sesi gibi değil, hani normal miymiş?
Hayır, sanki bir başkası onun içindeymiş gibi. Karnının içinde hafif bir hareket, bir titreşim hissedilmiş.
Aman Allah'ım. Peki anne ne yapmış?
Hiçbir şey yapamamış. Sadece geri çekilmiş, korku ve endişe içinde kalmış. Ama o sabah sadece başlangıçmış. Çünkü o gün başlayan şey ilerleyen günlerde daha da korkutucu hale gelecekmiş. Ertesi sabah anne yine odaya girmiş ama korku ve endişe daha da artmış. Çocuğun karnı hala şişmiş, hafifçe hareket ediyormuş gibi görünüyormuş.
Hareket ediyormuş gibi mi? Ama çocuk uyuyor muydu?
Evet, gözleri yarı açık ama hiç tepki vermiyormuş. Anne yavaşça yanına yaklaşmış, elini karnına dokundurmaya cesaret etmiş.
Ve ne olmuş?
Tam dokunduğu anda çocuk hafifçe inlemiş ama sesi kendi sesi gibi değilmiş. Derin, garip bir uğultu gibi. Anne ürpermiş.
Olamaz. O zaman ne yapmış?
Annesi hemen odadan çıkmak istemiş ama çocuk birden "Anne, içimde biri var" demiş.
İçinde biri mi var? Nasıl yani?
Anne bir adım geri çekilmiş, korku ve şaşkınlık arasında donup kalmış. O an odada hafif bir uğultu, hafif bir nefes sesi duymuş. Ama o ses çocuğun karnından geliyormuş gibiymiş.
Tüylerim diken diken oldu. Peki anne sonra ne yapmış?
Hiçbir şey yapamamış. Sadece çocuğu sakinleştirmeye çalışmış. "Sana bir şey olmayacak" demiş ama kendi içinde büyük bir korku hissediyormuş.
Bu daha yeni başlıyor gibi.
Evet, çünkü o gün başlayan bu gizemli olay ilerleyen günlerde hem anneyi hem de çocuğu tamamen sarsacakmış. O gecenin ilerleyen saatlerinde anne yine çocuğun odasına bakmak için yanına gitmiş. Ama odada bir şeylerin değiştiğini hemen fark etmiş.
Ne değişmiş? Daha mı korkunç olmuş?
Evet, oda kararmış ama hafif bir uğultu varmış. Sanki bir nefes alıyor, bir şey hareket ediyormuş gibi. Çocuğun karnı hafifçe kabarıp iniyormuş.
Karnı hala mı şiş? Ama gece neden böyle oluyor?
Anne yaklaşmış ama çocuk gözlerini açıp "Anne, gitme" demiş. Sesi hala derin ve garipmiş. Kendi sesine hiç benzemiyormuş.
Olamaz. Anlamıyor muydu anne ne oluyor?
Hiçbir şey anlamamış ama bir an için karnın içinden bir şeyin hafifçe titrediğini hissetmiş. Sanki birisi çocuğun içindeymiş gibi.
Bu kadar garip bir şey olabilir mi?
O an çocuğun yatağı hafifçe sallanmış. Anne korkuyla çocuğu sarılmış ama o uğultu hala devam etmiş.
Ve çocuk ne yapmış?
Sadece sessizce annesine sarılmış ama ara sıra karnı hafifçe hareket ediyormuş. O gece anne hiç uyuyamamış. Sürekli bir şeylerin içeride nefes aldığını hissetmiş.
Bu inanılmaz. Daha sonra ne olmuş?
O gece yalnızca başlangıçmış. Çünkü o uğultu ilerleyen günlerde annesinin ve çocuğun hayatını tamamen değiştirecekmiş. Ertesi sabah anne dayanamayarak çocuğu hastaneye götürmüş ama yol boyunca kalbi sürekli hızlı atıyormuş.
Hastanede ne olmuş? Doktorlar fark etmiş mi durumu?
Doktorlar çocuğu muayene etmiş ama karnının neden şiştiğini anlamamışlar. Her şey normal görünüyormuş. Kan değerleri, mide ama karnın içinde bir hareket varmış gibi hissetmişler.
Hareket? Doktorlar bile hissedebiliyor muydu?
Evet, doktorlardan biri elini çocuğun karnına koyduğunda aniden soğuk bir titreme hissetmiş ama ekranda veya testlerde hiçbir şey yokmuş.
Peki çocuk o sırada ne yapıyordu?
Sessizce yatıyormuş ama ara ara hafif inlemeler duyuluyormuş. Sesi hala garip, derin ve normal sesi gibi değilmiş. Anne çaresizce "Ne oluyor sana?" diye sormuş ama çocuk sadece gözlerini açıp anneye bakmış.
Doktorlar ne demiş? Çaresiz mi kalmışlar?
Evet, çaresiz kalmışlar. Annesiyle birlikte çocuğu eve geri götürmüşler. Ama yol boyunca anne fark etmiş. Karnındaki hareket yol boyunca devam etmiş. Sanki içeride hala bir şey nefes alıyormuş gibi.
Yani hastanede hiçbir çözüm bulamamış.
Hiçbir çözüm. Anne artık biliyormuş. Bu sadece bir sağlık sorunu değil. İçerideki o şey gizemli ve tehlikeliymiş. Anne artık tamamen tükenmişti. Günlerdir uykusuzdu. O uğultular kulağından hiç gitmiyordu. Çocuğunun karnı hala şişti ve bazen içeriden garip sesler geliyordu. Bir gece daha dayanamadı. Sabaha kadar başında bekledi.
Anne korkudan delirmek üzereymiştir artık.
Aynen öyle. O kadar korkmuştu ki çocuğu uyurken bile nefesini dinliyordu. O sırada çocuk birden döndü, yüzü bembeyazdı. "Anne, karnımda bir şey var" dedi. Annenin kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu.
Of, kulağa çok korkunç geliyor. Ne yaptı kadın olanda?
Koşarak telefona aldı, sabah olunca bir başka doktora götürmeye karar verdi. Bu sefer özel bir hastaneydi. Hatta oraya gitmek için borç bile almış. Sabah erkenden oradaydılar. Doktorlar çocuğu hemen kontrol altına aldı. Ultrason cihazını getirdiler. Herkes sessizdi. Sadece cihazın bip bip sesleri duyuluyordu.
Sonra?
Ekranda bir şey çıkmış mı?
İşte o anda doktorun kaşları çatıldı. Bu, bu çok garip dedi. Anne hemen panikledi. Ne var orada? Lütfen söyleyin. Doktor ekrana baktı, sonra yavaşça gülümsedi. Hanımefendi, korkmayın. Çocuğunuzun midesinde sindirilmemiş bir şey var. Ama bu bir parça yiyecek gibi görünüyor.
Yani içeride gerçekten bir şey varmış.
Evet ama korkutucu değilmiş. Doktor görüntüyü büyüttü, sonra kahkahayı bastı. Bu, bu bir ambalaj parçası dedi. Meğer çocuk birkaç gün önce Dubai'den gelen özel çikolatalardan yemiş. O çikolataların içinden çıkan yenilebilir ambalaj parçalarından birini yanlışlıkla yutmuş.
Ne? Yani o gizemli şişlik bir çikolata yüzünden miymiş?
Evet, hem de Dubai'den gelen o gösterişli altın renkli kutulardaki çikolatalar. İçlerinde özel bir jel dolgu varmış. O jel mideye girince genleşiyor, şişiyor, sonra yavaşça çözülüyormuş. Ama çocuk o kadar çok yemiş ki mide adeta balon gibi olmuş.
<laughs> O kadar korkudan sonra bu açıklama mı çıkmış ortaya yani?
Aynen öyle. Anne önce ağlamaya başlamış ama sonra o kadar çok gülmüş ki. Doktor bile ben böyle bir şey ilk defa görüyorum demiş. Hastanede herkes gülüyormuş. Hem anne hem doktorlar. Ama çocuk hala utanmış bir haldeymiş.
Yani sonunda her şey normalmiş, değil mi?
Evet, birkaç gün içinde karnı normale döndü. Gaz ve şişlik azaldı, uğultular da tamamen geçti. Ama anne o gün bir şey anlamış. Bazen en korkutucu sandığın şeyler aslında en basit nedenlerden kaynaklanabilir.
Haklısın, cidden çok korktum. Roblox karakteri çocuk Robux aldı sandım. Ondan karnı şişti sandım.
Aynen öyle. Ve anne o günden sonra kimseye Dubai çikolatası almamış. Her defasında bu olayı hatırladığında önce tüyleri ürperiyor, sonra kendi kendine gülmeye başlıyormuş.
Gerçekten müthiş, gerçek bir hikaye.